Az önce ambulansı gördünüz değil mi? Şimdi size 112 kahramanlarını anlatacağım.
Evet.
Ama öncelikle bir vücudumuzu tanıtmak istiyorum. Evet, bu bölgemiz kafa bölgesi değil mi?
Evet.
Evet, kafanın içinde ne olduğunu biliyor muyuz? Hangi organ var acaba?
Hayır.
Beyin. Güzel, tebrikler. Peki şurası?
Göz.
Göz ne işe yarıyor?
Görmek için.
Görmemizi sağlıyor. Peki duymamızı sağlayan organ?
Kulak.
Kulak. Çok güzel. Peki bakalım burada ne var? Ağzımızın içinde ne var?
Konuşmak için.
Konuşmak için. Güzel. Başka ne var?
Çene.
Diş. Peki bir de dil.
Dudak.
Güzel. Burası neresi?
Burun.
Burun. Burun ne işe yarıyor?
Boyun. Koku almaya.
Koku almamıza değil mi?
Evet.
Peki hemen şöyle aşağı inelim. Şurada acaba hangi organlarımız var? Bunlar ne acaba? Kalp şurada hemen ortada. Şunlar acaba hangi organ? Bunlar akciğerlerimiz.
Bağırsakları.
Bakın sağlı sollu iki tane.
Kalp yok.
Akciğerlerimiz nefes alıp vermemizi sağlayan organlarımızdır. Yani solunum sistemi diye geçiyor.
Kalp yok.
Evet.
Ya çıkıyor.
Evet. Bu da kalbimiz. Herkese tek tek gösterelim mi?
Öyle kalp oluyor. Evet.
Bak bakalım. Şöyle açalım öğretmenim. Bu da kalbimizin içi. Dört odacık var kalbimizde. İki kulakçık, iki karıncık. Tek tek göstereceğim. Ama şunlar var kalbimiz geçiyor. Peki kalp ne işe yarıyor biliyor muyuz? Kalbimiz ne atıyor? Evet. Şurada dikkat edin tamam mı? Arkadaşlar kalbimiz ne işe yarıyormuş? Organlarımız tam oluyor. Neden? Beslenmesi için onları geri gönderiyor. Tamam mı? Kaç odacık varmış kalpte? 4, 2, 1. Beğendin mi? Bir olmadı biliyor musun? Bir şey olmadı. Kalbinizi biliyorsunuz ya, hiç benziyor mu sizce ona? Benziyor değil mi? Evet, ama gerçek kalbimiz aynı şekilde. Gördünüz mü? Bak burada damarlar var. Yakışmış kendine. Bakın karın boşluğumuzda şöyle bunları çıkaralım da gösterelim daha iyi anlarsınız. Şimdi mesela elma ısırdık değil mi? Sindirim ağzımıza başlıyor. Ne yapıyor? Borumuz var aşağı doğru iniyor. Şurada mideye geçiyor. Elma burada iyice öğütülüyor. Ama mide diyor ki ben çok yoruldum diyor. Ben artık yapamayacağım, sindirime devam edemeyeceğim diyor. Ve buradaki elma nereye geçiyor? İnce bağırsağa geçiyor. İnce bağırsak da iyice böyle eziyor, eziyor. Ve sindirim böylece tamamlanmış olup kalın bağırsağa dönüyor. Şimdi şu gördüğünüz karaciğer şöyle. Karaciğer bu da sindirime yardımcı bir organ. Bağırsaklar. Kalbi zaten biliyorsunuz. O şekilde. Bağırsaklar. Bağırsaklar. Peki akciğer hangi işe yarıyor? Az önce söyledim. Nefes gönderiyor. Kendi kalbini dinleyelim artık. Duyuyor musun? Duyuyor mu kalbimiz? Duyuyor musun kalbimizi? Bizim kalbimiz. Evet.
Uzatıyor.
Hızlı atıyor. Hızlı atıyor. Demek ki heyecanlanmışsın. Duydun mu? Evet. Geliyorum. Geliyorum. Duyuyor musun? Atıyor mu kalbin yoksa? Atıyor mu? Ha, tamam. Evet. Hızlı atıyor. Evet. Duyuyorsun. Biz sadece bir stetoskopla kalbini dinliyoruz. Başka? Atlayacağız. Öksürüyorsunuz. Evet aşkım. Aa, evet. Atıyor mu? Evet. Bak bakalım kalbin çalışıyor mu? Çalışıyor mu? Nasıl çalışıyor? Ses nasıl?